Herkese merhabalar, hep hep merhabalar. Ben Umut Kankular. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Bugün Berat Ali ile birlikte marketteki her şeyi karıştıracağız ve kendimize özel bir içecek yapacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz dondurmaları karıştırmıştık. Biliyorsunuz çikolataları karıştırmıştık. Şimdi sırada marketten aldığımız her şeyi karıştırmakta arkadaşlar. Birbirimize karşılıklı iğrenç içerikler yapacağız. Berat Ali, hazır mısın?
Hazırım.
Sana dünyada içebileceğin en iğrenç içeriği yapacağım.
Ben de sana yapacağım.
Görüşeceğiz abi. Benim farklı sürprizlerim var. Gizli. Buradan haricinde bazı sürprizlerim var.
Benim de var.
Evet arkadaşlar, bu videoya 30.000 like gelirse bu tip videoların devamı gelir. Aşağıdan kanalımıza abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdi hızlıca karıştırmaya başlayalım. Berat Ali, sen misafirsin, sen başla. Bu benim bardağım, bu senin bardağın.
Hı. Seçiyorum. Hardal.
Berat Ali, önce onun şeyini açman lazım.
<laughs>
Her şeyi marketten sıfır aldık arkadaşlar ama ziyan etmeyeceğiz yani hepsini de yiyeceğiz sonra. Hardalı seviyor musun?
Hayır, iğrenç bir şey. O yüzden ilk kullanmak istedim.
Ben de çok sevmiyorum hardalı. Arkadaşlar siz seviyor musunuz hardalı? Yavaş az at ama. <laughs>
<laughs> Düşmüyor bu. Oha!
Oha! Dur bakayım. Ha, kokusunu bile sevmiyorum.
Çok kötü ya.
Şöyle şu kadarcık koydum.
İyi.
Tamam, şimdi sana bir karşılık vermem lazım. Abi senin karşılığını soğanla vereceğim. Soğanı buradan şu şekilde aldım, tamam mı? Şuradan da aldım abi.
Soğan. Kötü bir şey değil ki soğan. Teşekkür ederim.
Seviyor musun soğanı? Ben de severim soğanı.
Seviyorum soğan yemeyi. Mis gibi.
Şu kadarı yeterli olur. Şöyle şu şekilde koydum. Oo, çerez mı geliyor?
Cipsli hardal. Al. 3 parça.
Soğanın yanına ne gider abi? Birazcık bal mı? Ballı soğan. Ne dersin? Şöyle bir bal alıyorum abi.
Yeter bence.
Yapıyorum. Ballı soğan. Mükemmele yakın. En sevdiğin ne bunların arasından?
En sevdiğimi koyayım.
Evet, en sevdiğini seçebilirsin.
Bu.
Kinder Pingui mi?
Evet.
Pingui.
Pingui. Al.
<laughs> Sana neyi verebilirim abi buradan? Şöyle bakıyorum. Birazcık bir üçgen kalper peynire ne dersin? Simitle bu ne kadar güzel gider biliyor musun Berat Ali? Bu seninkisiydi. Bıraksam yeterli olur herhalde. Hem tatlı var hem tuzlu hem de yemeklik soğanım var.
Evet.
O ne? Oha, nohut geliyor.
Nohut.
Bu nohutu niye aldınız abi? <laughs> Açabilecek misin?
Açamıyorum.
O kadar kibar açamazsın zaten. Aferin Berat Ali. <laughs> Evi batırdın nohut kok. Tamam, akşama etli nohut var arkadaşlar. İğrenç.
İyi.
Sana ben bir muzlu kilo mu koysam?
Muzlu. Hiç sevmem.
Arasına o kadar güzel gelir ki nasıl hiç sevmezsin ya?
Muzlu sevmem.
Neyli seviyorsun?
Çilekli.
Ben de muzlu seviyorum.
Muz çok kötü.
Yavaş yavaş dünyanın en güzel karışımı.
Sen muzlu mu koydun? Tam çilekli koyacağım.
Devirmene gerek yok. Bak aynı hizada. Görüyor musun?
Hı hı.
Tamam. Şimdi bunun üzerine ne koyabilirim abi? Bak tatlısı var, tuzlusu var, cipsi var. Bunun üzerine ne gider ne gider abi? Bunun üzerine yarım bir limon gitmez mi?
Ya hayır.
Yarım bir limon. Hatta yarım da değil. Şöyle yapayım. Şunu keseyim. Tamam mı? Şunu şunun içinden alayım.
Hepsiyle mi atacaksın?
Kabuğuyla mı atsam acaba?
Hayır. Ha.
Kabuğuyla atacağım ya. Hatta bir parça daha yetmez bu sana.
Hayır ya.
Abi hop bir parça daha. Limon çok önemli.
Ya portakal.
Abi portakala niye giriyorsun?
Niye girmeyeyim? Kabuğuyla koyacağım. Ama yetmez. Çok küçük değil mi o? Dur şunu şöyle atayım ya.
Oha! Abi bu ne bu? Arkadaşlar şimdi bütün karışımlarımızı en sonunda mutfak robotundan geçireceğiz ve çok güzel bir içecek yapacağız.
Hı hı.
Hepsini robotta çekeceğiz. Senin bu aralar birazcık enerjin düşük.
Hı hı.
Birazcık enerjin düşük, ben hissettim. Hop şöyle bir enerji içeceğini koyayım abi.
Teşekkür ederim.
Ne demek?
Süt koyacağım biraz.
Zaten çilekli süt koydun.
Hayır, planım var o yüzden.
Sütün karşılığı ne olur biliyor musun?
Ne olur?
Yumurta olur abi. Hop şöyle kırıyorum yumurtayı. Hatta kabuğuyla mı atsam acaba?
Hayır.
Şunu atıyorum. Birazcık da kabuk.
Teşekkür ederim. Ben iyilik yapacaktım sana, o yüzden süt.
Tatil mi yapacaktın bana?
Evet. Bak. Kahve.
Bakayım kokusu nasıl? Oha kokusu güzel oldu.
Oha, güzel kokuyor.
İğrenç kokuyor. Seninkisi baya kötü. Şimdi ben soğan attım. Ne eksik bununla? Biraz salça eksik.
Yapma, ben nefret ediyorum salçadan. Allah çarpsın.
Ciddi misin?
Çok kötü bir şey. Kusarım ki.
Abi bu karışacak ama bak.
Yemin ederim kusarım.
Hop şöyle salçanı da aldım abicim.
Abi nohutu da sevmiyorum, salçayı da sevmiyorum. Allah çarpsın. Aha.
Oho sana toplara gireceksen benim daha büyük bir sürprizim var.
Garnitür. Açsana.
Açamıyor musun? Açtım.
İğrenç. Bunu sen kullanma diye kullanıyorum. Çok kötü, iğrenç bir şey bu da.
Of.
Yeter o kadar. Şu kadar da.
Tamam. Oh niye bir garip kokuyor ya, ben anlamadım.
İyi.
Link var. <laughs> Bunun karşılığında sana abi sucuk verebilirim. Sucuk verebilirim sana.
Oha, olur. Olur, olur.
Sen seviyorsun sucuğu.
Sucuk güzel, salça sucuk.
Şöyle 3 parça. Şu bir. Hatta 2 parça yeterli olur sana.
Teşekkür ederim. Şalgam suyu. En iğrenç şeyleri döküyorum sana. Yıka, yeter bu kadar.
Bakayım abi.
Yeter.
Oha rengi ne kadar güzel oldu.
Tadı iğrenç.
Oo, birazcık garip. Oğlum bir ara güzel kokuyor, bir ara kötü kokuyor. Bunun karşılığında sana ne verebilirim? Bebek maması verebilirim. Hero Baby karışık meyveli.
Olur, olur. Karışık meyve.
<laughs>
İyi.
Bunu bebekler nasıl yiyor? Oha çok güzelmiş.
Güzel mi?
Hı.
Güzel değil.
Şu kadarı yeterli gibi. Demedi mi?
İğrenç tadı. İğrenç, nasıl beğendin ya?
Bebekler için oğlum bu, benim için yani.
Protein.
Protein şöyle kaslarımıza doğru gider.
Protein. Ha, iyilik yap bana.
Dök abi. İyilik mi yapayım sana?
Ha, iyilik.
Sana iyiliği nasıl yapabilirim? Hop, bununla yapabilir miyim? Sarımsak seversin.
Sarımsak severim.
O yüzden ben sana güzel bir iyilik yapıyorum şimdi.
Ama iğrenç gider bunların yanında.
Hayır abi, asıl bunların tadını ne açar biliyor musun? Sarımsak açar. Soralım abi Aybars'a. Aybars, sarımsak bunun tadını açmaz mı?
Müthiş.
Soğan, sarımsak bütün yemekleri güzelleştirir Berat Ali.
Evet.
Şöyle kabuğuyla birlikte, hatta bir parça daha abi. 3 tane daha. Hop, sarımsağımı da gönderdim.
Karışık turşu. Mesela.
Ver abi. Geliyor baba.
Oha.
Ya turşu. Turşuyu da severim ha.
Ben de severim. Ver yerim.
Sen de iyi. Hı.
Hmm. Ha. İçecek at bana.
Bak. Ben sana birazcık linkleyeyim seni.
Link at.
Linke tıkla. Bunun da tadını hiç sevmiyorum.
Nasıl sevmiyorsun ya? Mis gibi.
Linkin de geldi.
Teşekkür ederim. Benimkini pembeye dönüştürdün ki.
Benimkisi de pembe gibi. Tam seninkisinin ben rengini daha farklı bir açacağım biraz sonra. Maviye doğru çekebilirim.
Bu çok güzel. Ekşi.
Ekşiliydi. Berat Ali elini ayağını.
Attım ekşi şekerler.
Ben onun bir rengini maviye çekeyim. <laughs> Nasıl? Bunu nasıl daha önce içtin mi?
İçmedim hiç.
Tadına bakalım.
Bakalım. Güzel mi?
Bayağı iyi.
Oha.
Fena değil.
<laughs>
Evet.
Oha.
Sen devam et bu maviden.
Çok güzel.
Göreceğiz en son içerken. <laughs> Sonundaki cezayı biliyorsun değil mi? Bütün bu karışımları içeceksin. Yani ben de içeceğim.
Biliyorum, biliyorum içeceğiz. Pembe ile kahverengi şey olursa ne olur?
Biraz daha kapalı bir pembe olabilir.
Al.
Rengini değiştiriyor mu? Oha, değiştiriyor.
Oho. Al.
Ben de cips koyacağım. Şu bir. İki.
Yeter iki.
Aa! <laughs> Benimkine gitti lan.
<laughs>
Tam bir tane fazla çünkü benimkisine gitti.
Teşekkür ederim.
Hiç önemli değil. Bayağı şey var abi hala karıştırmadığımız.
Acı sos.
Acı sos.
İyi, üstünde kalanlarla dökeceğim.
Berat Ali ya.
<laughs>
Abi ben sana bunu düşündüm.
Ne?
Her gün yediğin şey abi köpek maması.
Koyma onu. Vallahi koyma.
Birazcık koyayım Berat Ali.
Nasıl kokuyor? Oha, köpekler bunu mu yiyor?
<laughs> Sevdin mi?
<laughs>
Bir tane parça koyuyorum bak. Gördün mü? Bir parça daha.
Oha.
Birazcık da yağsından.
İyi. Tamam, benim de var ki sürprizim.
Abi ne alaka?
<laughs> Parlatıcı ayakkabı süngeri.
Sünger. Bir tane daha atayım.
Nar ekşili. Oha, sen çok seversin nar ekşisini.
Oha.
İyi ki elime aldım.
Çok severim.
Bir dakika.
Teşekkür ederim onu koyacağın için. Ama iğrenç olacak onu.
Ne? Şöyle bir alıyorum. Şöyle bir nar ekşisini içinde gezdiriyorum. Bu sana yeterli.
Zeytin ezmesi.
Ulan ben onu niye görmedim? Aa, iğrendim. Çakıl taşı geliyor. Tatlı.
Çakıl. Bunların içinde düşünüyorum da.
Şöyle bak. Abi canım çekti. Bir tane de kendime atayım mı? Bir tane.
Öyle bir şey yoktu.
Abi geri alıyorum o zaman.
Bir <laughs> Ton balığı.
<laughs> Ton balığı mı koyacaksın? <laughs>
<laughs> O benimdi.
Ha pardon pardon. <laughs>
<laughs> Bilerek yaptın.
Hayır abi unuttum ya, bir anda yap.
Bilerek, kesinlikle bilerek yaptın.
Hayır bak bir tane ben de daha fazla koyuyorum.
Nesi daha fazla, bana bak, sana bak. Çok dök. Çok dök kendine.
Abi döküyorum işte. Sana ben bir yarım muz.
Muz güzeldir.
Şu yarım muzu sana. Ama muzu komple atacağım böyle. Şöyle dursun içinde.
Hı. <laughs>
<laughs> Aha batıyor.
Az önce muz koydun ya.
Oha ya, hayır ya.
Kabuğuyla.
Sana ben bir çilekli bir yoğurt mu koysam?
Olur. Teşekkür ederim.
Çilekli yoğurdu seversin sen.
Severim çilek. Of çok güzel.
Şöyle daha da güzel oldu.
O kaşıkla koyma.
Şöyle daha güzel oldu ama.
Direkt dökebilirdin. Bilerek yapıyorsun ya.
Şöyle yeterli. Direkt dökmek istemiyorum ki Berat Ali.
Mayonez.
Hardal koydun.
Tamam, mayonezleyelim bir de.
Abi bunların kapaklarını açman lazım Berat Ali, sana kimse öğretmedi.
<laughs>
Bunlar dolaptan gelmedi. Hepsini yeni aldık.
Fark ettim.
Sonra geri götüreceğiz <laughs> kullandıktan sonra.
<laughs>
Abi kapağını yarım bıraktım açık. Abi yeter, ne yapıyorsun? Kapağını yarım bıraktım şey olsun diye de.
İyi, çok kötü oldu seninki.
Hayır be, sen kendininkisine bak Allah aşkına. Ama şunun renklerine baksana.
<laughs>
Ben de küçük sürprizlerimle şuradan mesela birazcık bir sana yeşilliktir bu. Detoks olur. Şöyle birazcık yeşillik alıyorum.
Teşekkür ederim.
Şu yeşillik çok önemli. Hatta biraz daha mı versem sana?
Yeter, yeter, Vallahi yeter.
Abi bu tat yapar.
Allah teşekkür.
Tadını verir. Tamam tamam.
Aha.
Ne o? Bumbo. Bumbo'yu seviyorum.
Pembe. Pembe bu.
Hı? Gelsin. Çoko krem.
Ha.
Ne dersin?
Olur.
Oo.
Çok güzel.
Yeterli oluyor.
Çok güzel.
Artık ne kaldı ki gerçi?
Ay işte.
Sana başka ne koymadım ben acaba? Abi.
Yeter mi?
Bana göre yeter canım.
O zaman biraz daha.
Haydi. Oha sucuklara baksana içinde.
<laughs>
Sucuklar yüzüyorlar abi. Şöyle bir en sevdiğin ne bu?
Beyaz çikolata. Teşekkür ederim.
Bunu da koydum.
Oha bu çok güzelmiş.
Ama bunun içinde daha güzel olacak.
Hı? Yeter bu kadar.
Hatta pancar. Oha. Hop.
Hayır.
Bir anda aklıma geldi.
Son parçaydı hani, tamam ben de koyacağım.
Dışarıdan Umut abi diye bağırıyor.
Bunsuz olmaz abi. Şöyle. Var mı daha katacağım bir şey? Benim yok.
Son benim var şu.
Danone.
Böyle değil, özür dilerim ya.
Abi.
Şöyle. Şöyle yeter bence sana.
Bence de yeterli. Karışımlarımız bu şekilde arkadaşlar. Bu Berat Ali'nin karışımı. Bu da benim karışımım. Benimkisi biraz kahverengi, pembemsi. Bununkisi hem yeşil. Şimdi arkadaşlar burayı hızlıca bir toparlayalım. Mutfak robotunu getirelim buraya. Bu karışımların hepsini mutfak robotu sayesinde çekelim ve içelim. Evet arkadaşlar, şimdi masayı komple topladık. Marketten aldığımız her şeyi karıştırdık ve geri kalanları kaldırdık. Onların hiçbiri ziyan olmayacak. Zaten evde yiyeceğiz. 4 kişi kalıyoruz. Berat Ali'cim hazır mısın?
Hazırım.
Hangisi senin de?
Bu benim.
Hayır abi, bu senin.
Aa, o benim.
Şimdi ben bununla başlıyorum, tamam mı? Bunu şöyle komple bir ilk önce.
İyi.
Öf, çok kötü lan Berat Ali. Bir dakika, şimdi bunun neresine basınca çalışıyor bu?
Oha!
<laughs>
<laughs>
Nasıl? Görüyor musun? Bunun içerisinde her şey var abi.
İğrenç.
Şöyle bir bardağına. Bunu.
Çok kötü kokuyor.
Mükemmel.
Abi.
Oh, çok güzel oldu. Özel çikolatalı karışımın hazır. Kötü. Karıştırıyorum ben.
Karıştır.
Abi portakal var ya. Aa, gelmedi bak.
Hardal.
Hardal gelmedi. Şimdi bunu koyduğum anda dönecek.
Koy.
Sen döndürmek ister misin?
Şaşırırım.
Korkma. Cezene Burak gibi yapalım.
Abi seninkinin görüntüsü daha güzel. Şuna bak ya.
Abi benimkinin kokusu da çok güzel.
Oha! Güzel kokuyor.
Şunun Berat Ali. Abi portakala bak ya. Şöyle bir temizleyelim. Nasıl içecekler?
Bakabilir miyim? Bu çok güzel kokuyor.
Seninkisi nasıl kokuyor?
Benimkisi
Bok gibi kokuyor. <laughs> Evet arkadaşlar, bu Berat Ali'ye hazırladığım karışım. Bu da Berat Ali'nin bana hazırladığı karışım. Hatta şöyle de gel bak, renkleri bu şekilde oldu.
İğrenç ya.
Şimdi bunu bir dikişle içeceğiz.
Hepsini mi?
Hepsini.
Hayır.
<laughs> Evet arkadaşlar, bir videonun daha <laughs> Hazır mısın?
<laughs> Sen başla, hayır. Ay.
<coughs>
<laughs>
İyi. Gözüm yaşardı. Abi Berat, oğlum yıldızlar. <laughs> Yıldızlar.
Abi.
Ben görevim ya oğlum, yıldız çakıyor her yerimde. Sen de çakmıyor musun kafamın buralarında? <laughs> Oo, ben içtim. Abi şimdi bunun tadını tarif etmeye kalksam kanka bunun tadı birçok şey yani, bir tadı bile yok. Abi hala yıldız çakıyor. Yok, tarif edemem bunun tadını.
Baskın gelen bir şey yok muydu?
Baskın gelen sadece portakalın ucuna değdi. Oradan bir öğürtü geldi. Baskın gelen brrr, hiçbir şey yok kanka.
Abi peçete versene bana, kusabilirim.
Peçete. Al abi peçete.
<laughs>
<laughs> Dur şöyle yapayım, bekle. Bunu yerken.
Şöyle üstüne dökme, tamam mı? <laughs> Abi koklarsan içemezsin.
Bu çok kötü.
Burnunu kapat iç.
Kapatmadan içiyorum ben.
Öf. <laughs>
Ölürsem erkek gibi ölürüm.
İç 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 iç. İç birazcık ya, yut.
Çok güzel.
Bir tane daha.
Çok güzel.
Abi içine köpek maması koydum. <laughs> En çok köpek maması hoşuna gidiyormuş değil mi içine? Oo. <coughs> İyi misin?
Çok iğrenç. Cidden bayağı kötü. İçsene benimkini.
Hayır abi, niye içeyim ya?
İç iç vallahi iç hadi, çok güzel hadi.
Abi çok kötü. Evet arkadaşlar, sağ taraftan dondurma karıştırdığımız, sol taraftan da çikolata karıştırdığımız seriyi izleyebilirsiniz. Marketten aldığımız her şeyi karıştırdığımız videonun sonuna geldik. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Şuradan da Berat Ali'ye abone olup 1 milyon <laughs> yolunda destek verebilirsiniz.
<laughs>
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer ki videoyu buraya kadar izlediyseniz 22 nokta kaç yazsınlar?
35.
22.35 yazın arkadaşlar. Bütün yorumları okuyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye.